Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kusurlar videomuzda size farları anlatacağım. Ee, sürekli soru, sorulan sorulardan bir tanesi far camı çatlak. Ee, arkadaşlar far camımız çatlaksa bu hafif kusurdur. Ee, far camımız kırık ise e, bu ağır kusurdur. Far camının kırık olması, yani kırılan parçanın orada olmaması ya da dışarıya doğru fazla çıkıntılı olması e, bu ağır kusur olarak geçmektedir. E, parçanın orada olmaması dedik, ağır kusurdur dedik. E, far kusurlarına devam ettiğimizde e, mesela kısa farlarımızı yaktık. E, farların ikisini de yaktık. Farlardan bir tanesi yanmıyorsa e, bu ağır kusur olarak geçmektedir. Yine aynı şekilde e, kısa farlarımızı yaktık. E, kısa farlarımızın ikisi de yanıyor. Uzun yaktık. Uzunları yaktık. Fakat uzunları yaktığımızda uzunlar yanmıyorsa bu ağır kusurdur. Yine aynı şekilde uzunları yaktık. Uzunlardan bir tanesi yanmıyorsa e, bu da ağır kusurdur. Bunun aynı şekildeki durumunu kısa farlar için de düşünelim. E, uzun farların ikisi yanıyor fakat kısa farların ikisi yanmıyor ya da bir tanesi yanmıyor. Bu da ağır kusurdur. E, başka bir kusur ise e, şurada farın bağlı olduğu tırnaklar var veya ayaklar var, vidalarla bağlanmış. Eğer bunlar çıkıksa, sökükse, yani far orada boşta duruyorsa e, bu da ağır kusur olarak geçmektedir. E, bu muayene istasyonunda en çok yazılan kusurlardan bir tanesi de e, far ayarı olarak geçmektedir. Yani far ayarının yönünün hatalı olması. Mesela burada size bir örnek göstereyim. Muayene teknisyeni arkadaş yazmış. E, kısa hüzmeli far ayarı hatalı diyor. E, burada yine aynı şekilde ışık şiddeti, kırılma ve sapma var. Bu değerlere bakılıyor muayene istasyonunda. E, buradaki değerlere göre arkadaşlar kusurları yazıyor. E, far ayarı kusuru hafif kusur olarak geçmektedir. E, yine başka bir kusur farla ilgili ise e, ışık şiddetinin zayıf olması. E, ışık, ışık şiddetimiz zayıf ise e, bu da hafif kusur olarak geçmektedir. Yani ışık şiddeti zayıf, e, farımız yanıyor fakat e, makinede değer görmüyor. Bu da hafif kusur olarak geçmektedir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. E, oradaki teknisyen buna ağır kusur yazarsa uyaralım, farımızın yandığını fakat ışık şiddetimizin zayıf olduğunu söyleyip ağır kusur olarak yazdırmayalım. E, far kusurlarımız bu şekilde arkadaşlar. E, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.